Hepinize merhaba arkadaşlar, ben qBerk. Bugün sizlerle beraber tekrardan bir challenge yapacağım. Bugünkü challenge'ımız ortaya gitmeden, orta değil, sadece orta değil, hiçbir adaya gitmeden sadece bed yaparak birinci olmaya çalışacağım. Bunun çok zor olduğunu biliyorum. Neden zor derseniz çünkü adamlar sürekli size geliyor. O yüzden biraz zorlayıcı olabiliyor. Mesela adam bak direkt bize geliyor. Ben şuraya bir sur çekeceğim. Adam derken düştü, nazardaydı. Buraya çekeceğim surun çok faydalı olacağını düşünüyorum. Sonuçta adam aşağı atlarsa bu suru geçmek için uğraşacak birazcık. Bana vakit kazandıracak. Şimdi bir dakika, bir altın daha lazım. Sen sonra bize gel. Arkadaşlar şöyle diyeyim. Yaklaşık bir 5-6 gündür hiçbir şekilde video atamıyorum. Şimdi bu atamamamın sebebi aslında okullarım yüzünden. Çünkü benim okulum meslek lisesi ve bayağı geç bitiyor. 5-6 civarlarında bitiyor. O yüzden ben eve geliyorum, kursa gidiyorum falan filan derken benim neredeyse videoya ayıracak hiçbir zamanım olmuyor. İşte bu video, oğlum bana iki yerden geliyorlar yalnız. Of, kafayı yiyeceğim. Oğlum bir dakika lütfen. Abi dalga mı geçiyorsunuz siz benimle ya? Evet, önceki part gerçekten çok kötü oldu. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi o yüzden video gelemiyor. Yani okullarım yüzünden gelemiyor, video atamıyorum. Yani bırakmadım YouTube'u. YouTube'u bıraktım düşünenler var. Bırakmadım. O yüzden gelemiyor. Kursa falan gidiyorum. İşte süreç kalmıyor bana. Süreç kalmadığı için çekemiyorum. O yüzden bu hafta sonu veya diğer hafta sonları video stoklayacağım. Mesela her hafta sonu 3 video çeksem bana bir hafta yeter. Her gün 2 video, pardon, her 2 günde bir video atıyorum desek yeteceğini düşünüyorum. O yüzden merak etmeyin, tekrardan videolar gelecek. Şimdi böyle bir sürü çekeceğim videolara. Her gün video atmaya çalışacağım bakın. 2 günde bir atmaya çalışacağım. Ama eğer çok çekersem, vaktim olursa her gün video atmaya çalışacağım. O yüzden içiniz rahat olsun. Yani artık her gün çekiliş olacak gibi bir şey bu. Çünkü biliyorsunuz ben her videoma şifre koyuyorum. O yüzden bu videomuzun da şifresi köylü. Yorumlara köylü yazan <clears throat> bir kişiye 1654 RC vereceğim. O yüzden yorumlara köylü yazmayı unutmayın. Artık şifreleri bu şekilde söylüyorum. Yoksa zorlanıyorsunuz ve yapamıyorsunuz. O yüzden ben de söyleme kararı aldım. Bence mantıklı bir karar. Bu arada videonun konseptini tekrar söyleyeyim. Videonun konsepti Bismillahirrahmanirrahim. Bir dakika, benim yatağımı kırdın derken sen benim <clears throat> Evet, fark ettiyseniz ben körelmişim. Körelmeye geç oynayamıyorum. 3. turdayım şu an. 3. turdan devam ediyorum. Umarım bed kaplayabileceğim artık. Bir tatla kaplıyorum. Bed kırılıyor. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bu arada arkadaşlar videomuzun da şifresini verdiğimize göre şöyle bir şey diyeyim sizlere. Sizlere handcam sözüm vardı. Handcam sözümü de bu hafta sonu çekip bu diğer hafta atmaya çalışacağım. O yüzden handcam'i de bekleyin. Yani diğer hafta falan handcam'de gelmeye başlayacak. Ve şöyle bir şey diyeyim. Handcam çekmeye başlarsam neredeyse her video handcam'e başlayacağız artık. Yani artık yavaş yavaş her video handcam çekmeye başlayacağım. Bu da bence güzel bir şey. Çünkü handcam de istiyorsunuz. Bu arada arkadaşlar şöyle bir şey diyeyim. Bizim Minecraft sunucumuz açıldı. Minecraft sunucumuzda da Skyblock, sonra Box PvP, sonra Love yükseliyor ve en güzeli de mini games'ler var. Mini games'lerden de korku, kaçış mini games'e, Squid Game mini games'e, TNT Run mini games'i gibi bir sürü mini games var. O yüzden sunucum Craftrise gibi eğlendirecek olduğunu düşünüyoruz. O yüzden sunucumuza da gelmeyi unutmayın. Sunucumuza da bir sürü çekilişler yapıyoruz ve yakın zamanda üst YouTuber'lara, büyük YouTuber'lara reklam verdirmeye başlayacağız. O yüzden sunucumuz Allah'ın izniyle dolacak. Sunucumuz dolmadan gelip katılıp herkesten daha önde olabilirsiniz. Şunu da duyurusunu vereyim. Sunucumuz P2V değil, yani paraya odaklı değil. Sunucumuz tamamen kasılmaya odaklıdır. Kasılmaya odaklı olduğu için burada kasılmaya odaklı olduğu için herhangi bir rekabet haksızlığı bulunmuyor sunucumuzda. O yüzden sunucumuzda gelip eğlenebilirsiniz ve para kazan ve para yatıranlardan da ekstra bir düşük kalma gibi söz konusunuz olmayacak. O yüzden sunucumuzda rahatça oynayabilirsiniz. Buna duyurusunu yaptıktan sonra şu an ilk defa bu kadar fazla bed kapladım çünkü herhalde yan base kırıldı. Neyse ben de o zaman diğerleri gelene kadar da kendime takılacağım. Şöyle ufak bir bed yapıyorum. Şöyle. Bence güzel oldu şu an bed. Ama bir şey diyeyim sana, 2 TNT'ye gider. Bu bed 2 TNT'ye gider. Gitmesini istemiyorsak acilen su kovası lazım. Alabiliyor muyum şu an su kovası? Alabiliyorum galiba. Evet. Şöyle bir dakika, ben düzenli olmasını seviyorum ya. Benim bedim düzenli olması lazım. Şöyle. Tamam, bu da düzenli oldu.
Tamam. Bir su şuraya. Bir tane daha su lazım. Onu da şuraya koyacağım. Güzel. Yani bana gel diyecektim de bana gelmeden düştün ya. Biraz komik oldu. Şu an benim çok güzel oluyor bu arada. Yalnız bize iki tane daha su lazım. Ama iki sudan önce benim acilen kill almam lazım. Görünüşü bozuyor çünkü. Arkadaşlar bu arada haberiniz olsun. Videolarımızda da artık yavaş yavaş sizleri düşünüp video çekmeye başlayacağız. Yani atıyorum bazıları videomuzda şey istiyor. Atıyorum korku oyunu oynamamı istiyor. Yani gelip şey diyor mesela. Abi biz de korku videosu oyna ama bunu videoda yap. Mesela bunu diyenler var. Anlıyor musunuz? Ben de bunu diyenlere <clears throat> tabii ki de anlayışla karşılıyorum. Ve şöyle bir duyuru da yapayım. Böyle bir şey olacak. Evet, sizlerle oynayacağım ama uzun videoda oynayacağım. Evet, şöyle. Çok güzel oldu lan bed. Şuraları da yapalım. Yüksek olsun biraz. Aynen öyle. Ve süper. Bedimiz de böyle oluyor. Süper ya. Şu ana kadar bed güzel gibi. Cam ekleyelim. Cam. Şu an herhalde büyük ihtimal birinci olduk. Ama göreceğiz daha. Hiçbir şey değiştiremez. Kırmızı cam aldım. Hı hı. Bu kirlen. Heh, kırmızı boyadı cam. Tamam. Şöyle koyalım. Bu video konusu bence önemli bir konu. Çünkü bed kaplayarak şunu kırabilir miyim? Aa, gelmiyor musun? Çünkü bed kaplayarak birinci olan çok arkadaşımız var. Ben de onlara şu an deneyimli yaşamak istiyorum. Bed kaplayarak ne kadar ilerleyebiliyorsun? Eğlenceli mi dersen eğlenceli. Ben bed kaplamayı seviyorum. Çünkü bana böyle yapı yapıyormuş gibi geliyor. Hoşuma gidiyor. Baksana çok güzel oluyor. Büyük bir bed kapladık şu an. Kimse gelemez. O değil de tek iki kişi kalmış şu an. Onu da şey duyurusunu vereyim. Bir dakika, yukarı çıkacağım.
Aman şuraya düşmeyelim. Şöyle. Tamam. Gelsin kim gelecekse ya. Ona bir gösterelim gücümüzü. Şöyle gidelim. Cam alayım biraz daha. Evet. Evet. Ekstra güvenlik dediğim böyle olur arkadaşlar. İşte bu ekstra güvenlik. Şöyle tahtaları da yazalım. Süper oluyor şu an ya. Oyundaki en iyi bede sahibiz. Şöyle gidelim. Bed kaplayanlar çok gıcık olabilir ama şu an o gıcıklığı ben de karşı tarafa yaşatıyorum. Kusura bakmasın yani. Ama mimar olunca böyle oluyor. Bakar mısın şu oran orantı ya? Oran orantı yok. Heh, tamam. Herhalde karşı taraf bunu görünce büyük ihtimal bana gelmeyecek. Ama neyse. Ben doldurmaya devam edeceğim. Evet, bu adam bana geleceği yok. Hatta ben bu adamın AFK olabileceğini düşündüm diyecektim. Adam bana geliyormuş. Amına dedim. Hayır hayır hayır. Oğlum ben nasıl gidiyorum şu an? Dur. Hayır, ben düz yolda yürüyemeyen bir insanım. Daha önce çok güzel yerden gittim, dur. Abi lütfen bana gel. Yalvarırım bana gel ya. Ben bu videoyu bitiremeyeceğim arkadaşlar. Şu an 30 dakikadır kayıttayım. Yeter artık. 30 dakikadır kayıttayım ya. Yalvarırım artık gel şu video bitsin yeter ya. Kıracaksan kır da seni tebrik ederim videoda ya. Yani bir video çekmek bu kadar işkence edemez bana ya. Lütfen lütfen kır benim. Arkadaşlar ben bu videonun lanet konseptini değiştirmek istiyorum. Ben bu adamı kırmaya gidiyorum. Vallahi billahi yeter arkadaşlar. Yani bet yaptık gördünüz, hani şöyle bet yaptık gördünüz artık yani içinde her bok var. Ben bu arkadaşı kırmak istiyorum. Base'in nerede senin? Lütfen bana base'ini anlat ya. Ben daha senin base'ini bulamadım ya. Adam hala orta topluyor. Hala orta topluyor ya. <laughs> Vallahi yeter ya. Burada değil senin base'in ya. Oğlum sen base'in nerede? Ha sen kırılmışsın ya. Ama adam kırılmış ya. O senin o küçük kafanı. Lan iki kere vurursan öleceğim zaten. Nayle ok sıkıyorsun ya. Vallahi yeter ama ya. Ayıp vallahi ayıp ya. Beyler büyük kavga çıktı. Adam bana gelmeye teklif etmek nedir? Adam bana gelmeye sonunda kabul etti. Oğlum adam 20 tane TNT koydu. Dur dur dur.
Bir dakika, bir şey dakika, bir dakika dur dur. Adam beni kırdı. Oğlum dur, hala TNT koyuyor. Hayır hayır hayır. Adam <laughs> oha uçuyor. Ama bilmiyor ki su koydum. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Kalırsın öyle. Adamın hala TNT'si var. Adam sen ne aldın ya? Adam sana bana geldiğini biliyor. Adam hazırlık yapıyor 2 saat orada. Hala oğlum oha 20 tane TNT. Adam bana şu an TNT ile vuruyor. Kafayı yemişsin çocuğum sen. Şu an blok falan koyuyor altına. Oğlum ölsen ne olacak? Lütfen öl artık. Gözünü yiyeyim senin. Oğlum ne oluyor? Ben hala ne oluyor anlamadım ya. Bu adam. Oğlum sen ne oynuyorsun? GTA 5 falan mı oynuyorsun? Ne yapıyorsun sen? Çocuk adam. Bir dakika lütfen dur lütfen. Hala bana elmayla vuruyor adam. Sen kılıcıyla falan mı attın aşağı? Ay bir dakika kafayı yiyeceğim. Adam şu an bana geldi, adamı yenemiyor. Adam <laughs> su içinde yüzüyor ya. Dur hayır hayır, ben de yüzüyorum şu an. Ay geri zekalı ya. Hayır <gasps> hayır bir dakika dur. Dur lütfen dur. Hayır. Hayır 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 hayır. Hayır. Şu an adam ne yaptığını bilmiyor. Ben ne yaptığımı bilmiyorum. Adam hala duvarları yıkıyor. Aslında bed açık şu an. Adam bana blokla vuruyor. Oğlum senin kılıcın nerede evladım? Evladım. Evladım senin kılıcın nerede? Hala TNT koyuyorsun. Oha golem. Oha ne oluyor? Ne oluyor? 3 tane golem koydu adam. <laughs> Ya ya. <laughs> Yeter ya. Gençler ben buranın üstesinden gelemeyeceğim. Yani şu an adam hala bedimi kırmıyor. Ay gelmeyin lütfen gelmeyin.